Emre'ye. Emre Çolak. Drogba'nın bulunduğu yere. Drogba vurdu, Zülküf çıkarttı. Sakat vurdu Didier Drogba. Ayağında bir problem var. İşte burada Emre. Drogba'nın vuruşu Zülküf'ün kurtar. Dakika 38. Paslaşarak kullandılar. Yekta bir kez daha Emre'nin bulunduğu bölgeye. Emre kafa ve gol! Ceyhun'un golü, Galatasaray 1-0 önde.
Çok son anda Emre Çolak topu tuttu bak. Çok sert geldi top ona ama Ceyhun'u kutlamak gerekir. Yani gerçekten ne kadar böyle çalışkan olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Demin direkten döndü topu, şimdi kafaya golü attı. Yani oraya denemesi, gitmesi, araması güzel.
Arka arkaya gelen Galatasaray atakları sanki golün habercisi gibiydi. Elazığspor savunmasının bunalmaya başladığı anlarda işte bir kez daha izleyelim. Yekta'dan Emre'ye. Emre sol ayağının dışıyla ortalıyor. Ceyhun vuruyor kafayı. Galatasaray'ın aradığı gol 38. dakikada geldi ve 1-0 öne geçti sarı kırmızılı takım Ceyhun'la.
Yekta'nın verdiği
Emre'nin pası Sabri'nin koşu yoluna doğru, Zülküf çıktı ve bloke etti topu. Erol. Şimdi Erol kaptırırsa tehlike. Umut orada, ters tarafta Drogba da var. Drogba'ya doğru. Drogba ve gol! Galatasaray farkı ikiye yükseltti. Orada savunmanın da bir teması olabilir.
el hareketi yaptı. Evet.
Ardından da golünü kutladı arkadaşlarıyla birlikte. İkinci golün sevincini böyle paylaşıyor Drogba. Zülküf çok kızgın.
Çok güzel ama güzel bir kafa vurdu.
Şu ana kadar çok iyi kurtarışlar yaptı ama
Çok da sıçramadı zaten. Ya bunda yapabilecek bir şey yok.
burada bir yine savunma hatası. Umut, offside yok. Drogba vurdu ve ikinci kez kafayla Zülküf'ü mağlup etmiş oldu Galatasaray takımı.
Umut'un topu ortalamada da bakışı, arkada Drogba görüşü. Gerçekten iyi kafa attı Drogba. İyi bir anlaşma yani.
38 Ceyhun, 43 Drogba'nın kafa golleri. Galatasaray 2-0 öne geçti Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Son 3 resmi maçını kazanamamıştı. Özellikle 30. dakikadan sonra tempoyu iyice arttırdı. Baskıyı iyice arttırdı Elazığspor Kalesi'nde ve golleri arka arkaya buldu Galatasaray takımı. Düdük geldi, hiç uzatmadan Deniz Çoban kronometre 45'i gösterdiği anda düdüğünü çaldı ve ilk yarı Galatasaray'ın 2-0'lık üstünlüğüyle son.
İki goldü.